Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Tamam, sessiz ol. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tatile gideceğim için bir valiz hazırlayacağım. Uzun zamandır video gönderemiyorum çünkü bir tane çekmiştim, güzel bir tane video. Ama o silindi yanlışlıkla kameradan, nasıl olduğunu ben de anlamadım. Bir şekilde silindi.
Evet.
Tatile <laughs> bu üstümdekilerle gitmeyi planlıyorum. Şöyle valizimi açtım. Gördüğünüz gibi bomboş. Hatta uçak biletim de burada. Uçak diyorum. Otobüs biletim de burada. Gittiğim yer çok dallı olacak. O yüzden şöyle biraz daha spor, şöyle yatarken giyebileceğim iki elbise yeterli olur bana. Şöyle.
İki elbise mi?
Evet Zehra.
Tamam.
Ondan sonra sıcak olacak. O yüzden aldığım şeylerin
Ama ben yeşil, pembe sevmem ki elbise falan.
<laughs> kısa kollu alacağım. Bunu almayayım. Şunu alayım pijama olarak.
Evet.
Onun dışında başka kısa kollum yok.
Evet.
Buraya git.
Ama bu kadar yeter dağıtma.
<laughs> Şöyle bir tane de şemsiye alacağım. Orası çok güneş olacağı için bu bir güneş şemsiyesi.
Evet.
Güneş şemsiyesi nedir bilir misin sen?
Evet.
Tamam.
Tabii ki de güneşten koruma için.
Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Evet.
Dış sesimizin de söylediği gibi bu güneşten korunmak için olan bir şey. Sizin de bildiğinizden eminim. Şöyle koyamadım ödevimi.
Gitar var orada.
Evet. Arkadaşlar bu arada bugün ablamın doğum günü ama bunu babamınki gibi çekemedim.
Hayır, benim döndüm.
Yok, sanki geçti zaten. Ablamın doğum günü ama
Benim döndüm. Benim döndüm.
çekemedim partiyi. Benim evimde değildi partisi hazırlığı filan.
Evet. Hı hı.
Benim evimde olmadığı için de başkasının evinde olduğu için o evi çekmeme de izin olmadığı için çekemedim. Ama herhalde gelecek yıl benim kendi evimde ayarlayabilirsem yapacağım.
Benim doğum günümde bu ayın 26'sında şöyle bir güneş gözlüğü alırım. Evet, güzel duruyor. İki toka. Ya da kırmızı olanı almayayım. Takacak elbisem yok zaten ona. Şu pembe olanı alayım onun yerine. Güzel. Uyku tulumuna gerek yok. Orada başka orada bir şeylerim vardı benim zaten.
Hı? Hı.
Bir tane havlu.
Ama
Evet efendim. Bir tane de bornoz alacağım.
sana bana tamam mı? Sana bana boynu geliyorum.
Saç düzeltmek için bir şey. Bir tane şampuan alayım.
Evet. Bir tane daha çarpan aldım.
Öyle bakım malzemesi sadece bir şey almayı planlamıyorum. Sadece böyle bir tane, iki tane, evet maske, yüz maskesi alacağım.
Başka Bir tane daha mı alacağım?
Sığmıyor bu. Bu sığmadı. Şöyle şemsiyeyi de koyalım. Oldu. Ve valizimi kapatıyorum arkadaşlar.
Benim karakterim evde ama bunda
Evet, senin karakterin evinde. Valizimi böylece kapatmış oldum. Ay, en önemli şeyi unuttum. Kişisel bakım. Diş fırçam.
evet.
Diş macunum.
Evet.
Başka neyim var? Bir tarak koyayım.
Bak.
Ve tamam, artık başka hiçbir şeye ihtiyacım olacağını düşünmüyorum.
Aa, bir şey unuttum.
Neyi unuttum? Kapan.
Havunu.
Havlu koydum. Kapan. Oldu. Valizimi kapattım. Vantilatör orada var, o yüzden vantilatörü götürmeyeceğim. Gerçekten bu yaz çok sıcak geçiyor. Gideceğim yer daha da sıcak olacak. O yüzden hemen bugün gitmeyecek.
Hadi git.
O yüzden bunları aldım. Şöyle bir geziniyorum evde almayı unuttuğum bir şey var mı diye. Galiba yok. Güneş gözlüğü aldım, elbise aldım, kıyafet aldım. Rüzgarlı olma ihtimali de var. Uzun zamandır gitmiyorum.
Aa, çaydanlığı unuttum.
Bir tane rüzgarlık da alsam mı diye düşünüyorum ama yok ya, gerek yok. Oranın çok sıcak olduğunu söylüyorlar hep bana. Valizim hazır arkadaşlar. Bir iki haftaya herhalde giderim. Oradayken sizlere video çekemeyeceğim. Orada internet yok. O yüzden yine uzun bir süre video çekmeyeceğim.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bir de kanalıma abone olmayı, like atmayı veya zile basmayı lütfen unutmayın.
Evet.
Toca Life Şeyma kanalına abone olup zile basıp like atarsanız çok mutlu olurum. Toca Life Şeyma.
Şeyma.
<laughs> Bugünlük benden bu kadar.
Yeter.
<laughs> Gelecek videolarımı da izlerseniz çok sevinirim.
Evet.
Herkese bay bay.
Bye bye.